Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir. Allah şükürler olsun, bizleri sorarsanız çok iyiyiz. Arkadaşlar hemen videonun başında bak unutmadan söylemek istiyorum. Sonra videonun ortalarına denk geliyor. O zaman aklıma geliyor. Videolarda Zehra'ya, annemle çok, e, babamla falan çok yer vermemi istemişsiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. En çok babamla biz dışarıda olduğumuz için iş yaparken fazla e, çekemiyorum yani. Onlarla fazla iç dış çekemiyorum. Ama e, bugünden sonra biraz daha bir ayar vermeye çalışacağız. Bir düzen kurmaya. Bundan sonra ne olacak? Her videomda hiç yoktan beş dakika olsun, on dakika olsun annemle yer ayıracağım. Yaptıkları işleri çok merak ediyorsunuz. Yemek olsun, cart olsun, curt olsun. Ee, bunları sizlere çekeceğim. Bunları sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz şekilde arazideyim. Ya da dur hiç söylemeyeyim, tamam mı? Videonun şeyi kaçmasın. Şimdi, e, şimdi ne yapacağız? Burada bugün e, birkaç işlerimiz var. Tarlalar sürecek. Bugün akşama kadar buradayız. Sabah yedi gibi kalktık. Geldik şimdi buraya. İşte ya videonun başını anlatayım ya. Şimdi böyle başında anlatınca olmuyor. Videonun ortalarına doğru anlatayım. Videomuzu izledikten sonra lütfen bol bol beğeni diyemedim. <laughs> Özür dilerim. Bol bol beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda Hargüstü mevkindeyiz. Buraya Hargüstü diyorlar. Şimdi ee, burada ne yapıyoruz? Hemen sizlere şöyle göstereyim. Gördüğünüz şekilde şu tarlanın yarısı sürüldü, yarısı sürülmedi. Artık ekinleri ekme zamanı geldi. Yani ekim zamanı geldi. Tarlalar sürülüyor, bir yandan ekiliyor. Gördüğünüz şekilde herkes arazide. Bakın oradakiler. Zaten bunlar bizimkiler. Yani bunlardan sürüyoruz. Bir motor daha var. Saban batmadı. Benim kullandığım motorun sabanı batmadı. Adalet abi sabanı değiştirmeye gitti. Bakın şurada motor var. Herkes arazide arkadaşlar. Köyün yarısından fazlası. Herkes bir şey peşinde koşuyor. Bakın burada var. Bir de şöyle şu yukarı dağ var ya bak, tepe. Acaba kamera orayı gösterir mi ya? Bakın ben görebiliyorum ama biraz daha yakınlaştırayım. Hı, bu kadar oluyor. Tam şu iki pelit var ya bak. Ta tepede beyaz bir ev gibi bir şey gözüküyor. Onun az bir altında orada çüt sürüyorlar. Karşı taraflarda çüt sürüyorlar arazilerde. Ben şu anda Adalet abi gittiği için herkes kendi motoruna geçti. Ben Adalet abinin motoru kullanıyorum. O çüt sürmediği için ben sürüyorum. O şimdi saban de değiştirmeye gittiği için ben çay yapıyorum. Daha doğrusu çay yapmaya çalışıyorum. Oo, su kaynıyor. Vallahi su kaynıyor. Ah. Biraz kamerayı sallayacağım. Çünkü gel git yapacağım. Şuna çay koymam lazım. Kamerayı bir yere tuttursak da nereye tuttursak. Kamerayı şöyle tutturayım ben. Yere de koymayak ama olsun artık, yapacak bir şey yok. Sen şöyle dur bakayım babuş. Aha. Dursana lan. İnşallah duruyordur.
Şu kamerayı ben bir durdurayım da. Vallahi artık telefonu yere koydum. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde bu bizi çeke dursun. Ha, şimdi arkadaşlar evden getirdiğimiz öğünler var. Öğünler var. Yani öğünler dediğim işte çay, şeker. Allah'ın verdiklerinden Adalet abi şey yaptı, koyduk. Sabah kahvaltı yaptık. Ben İbogil'de yaptım tabii. Saban takmaya gittiğim. Saban takmaya gittiğim yerde kahvaltı yaptım ben. Buna çayımızı atalım. Hop. Tamam. Çayımız dökülmesin, böyle koyalım. Artık arkadaşlar yani tarla zamanı geldi. Tarlaları sürme, ekme zamanı geldiği için boş bir zaman bulamıyoruz fazla. Yani artık durmak yok. Aha. Netleştir kamerayı. Tamamdır. Vallahi anca elden gelen imkanlarla bu kadar oluyor arkadaşlar video. Kusura bakmayın. Şöyle bir yapalım. Demliğimizi şöyle şuranın altına koyalım. Semaverimizi açalım. Odun. Odun da dolu, biraz daha atak biz. Şimdi arkadaşlar ben çayları yapacağım burada. İşte yani yiyeceği içeceği hazırlayacağım Adalet abi gelene kadar. Ondan sonra benim de serüvenim başlıyor. Şimdi diyeceksiniz ki iki üç motor mu çüt sürüyorsunuz? Heh, ben onu diyecektim, demeyi unuttum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz şekilde bir tarlaya üç motor sürülüyor. Şu anda iki motor var. üç motor sürüyoruz. Nasıl oluyor? üç motor sıra sıraya diziliyor peş peşe. Herkes kendi sırasına zaten peş peşe düştüğü zaman en öndekinin bir arkasına, onun bir arkasına, bir arkasına derken hop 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 çay dökecek. Aman aman. La hey, çayın yarısı boşa gitti. Neyse baba sen şöyle bir dur. Nasıl demliymiş ya. Kapağımızı örtelim. Çayın kendi kendine çay dökülüyor ya. Heh. Sera olaydı şimdi. Bu ne güzel yapardı. Ben fazla beceremiyorum bu işleri. Karademlik çayı yapsak neyse de. Semaverle fazla uğraşmayı sevmiyorum arkadaşlar. Normal çay daha güzel oluyor. Karademlik çay diyorum. Suyumuzu da koyalım. Oo, aslanım benim.
Az daha tamam. Şu beşliği yiyor efendi tek başına ya. Ee, tamam. Şimdi çaydanlığımızın altını silelim. Şu kamerayı şöyle bir koyalım babamız. Sen şöyle bir dur. Tamamdır. Benim araştırıp, tamam mı? Bu ben bir kesin yani bir araştırıp bu kamera işine bir çözüm bulmam lazım ya. Ya yanımızda arkadaşlar, yanımda öyle tripod gezdiremiyorum. Tamam mı yani? Tripod alsam bile yanımda ben gezdiremem tripodu çünkü yani tripodu nereye koyacağım, kamerayı nereye koyacağım, telefonu işte cüzdanı carttı curttu. Artık bir çözüm bulacağız. Üç motor sürülüyor. Bunlar zamanında hani birbirlerine yardım edenler geliyor şimdi çüt sürmeye de. Bakalım burada çütümüzü süreceğiz. Çayımızı içeceğiz. Şimdi bir de çay içerken ben bir video çekerim. Yarınki videolardan sonra zaten normal yeni yani içerikler üretmeye çıkar e, başlarım. Yani fark ettiğim geldiğimden beri bayağıdır aynı şeyleri çekiyorum. Dünkü videomda aynısı oldu. Bakacağız. Allah büyük. Da çok bir şeyler. Şöyle ben size bir araziyi göstereyim. Bayağıdır görmediniz biliyorum. Hani benim kanalımda başka kanallarda görmüş olabilirsiniz. Ama her yerin tadı bir başka derler. Mesela yani sizin orada yaptığınız çayla burada bizim yapıp içtiğimiz çay bir olmaz. Burada çay içmeyen adam bile çay içesi geliyor abi. Şu manzara, temiz hava. Bir de hasta oldum ya. Hasta oldum bir de. Memo'ya da fazla beni yaklaştırmıyorlar çocuğa ya. Hasta olduğum için. Aslında inanmazsınız ev halkı full grip. Sadece ben değilim. Memo bile olmak için de full grip. Hasan sağ olsun hepimizi yaktı. Kendini yaktı, bizi de yaktı Hasan. Arkadaşlar şuraları hatırlarsınız belki. Şimdi buraları bakalım hatırlayabilecek misiniz? Takipçilerimi çok merak ediyorum. Acaba hani çok sıkı takipçilerim mi? Yeni gelen baştaki videolarımızı izleyenler zaten bilirler. Şu aşağıdaki tarlayı ne tarlası olduğunu bana yani orada neden benim size o tarlayı söylediğimi bakalım yorumlarda belirtebilecek misiniz? Hatırlayanlar kaç kişi çıkacak?
Çok merak ediyorum şimdi. En baştaki videolarımdaydı zaten çektiğim. Yani en başta dediğim on beşinci ya da on altıncı videolarım olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Hadi bakalım. Yorumlarda belirtin, tamam mı, o tarlayı. O tarlanın hangi tarla, ne tarlası olduğunu, benim o tarlada ne yaptığımı belirtin. Çok merak ettim şimdi. Şimdi takipçilerim acaba böyle hani yaptığım işleri tutabiliyor mu aklında, hatırlıyor mu yani? Ama semaverin tadı da bir başka oluyor arkadaşlar. Cidden diyorum size. Yani bu eziyet çekilir. Keyif de yapılır, açık konuşayım. Normalde bu tarlayı sürüyorlardı da yukarıya geçtiler tavlı diye. Netleştir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde üçüncü motorda geldi Adalet abi. Telefon dondu, ne olduysa buraya geldi de çekemedim. Şimdi onlar orayı sürüp gelecekler. Çay içecekler. Neye çekiyorum ben? Ha? Çay içecekler. Çayı zaten demledim ben de, hazır ettim. Bakalım. Hele bir gelsin.
Yakma sigaraya, niye sigara yak?
Evet arkadaşlar, şimdi tarlayı yarım yamalak ettik.
He?
Yukarı tarafı bitirdiler. Burayı yarım ettik. Şimdi bir çay içeceğiz. Bu sefer Adalet abim yaptı çayı.
Sen salona iyi de ekini al amına koyayım.
He.
Daha şey yok yani. Ha, kimi?
He?
Bunu mu? Ha, bunu hep bir şey ya. Ekin yeri. Ekin yeri bu.
He, bizim öyle şey yok. Ah, görüyor musun? Yardırarak geliyor Selim abininki hiç. Kaldı motor kaldı amına. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burayı sürdüm, burayı bitirdim artık. Burası full full bitti.
Al suları ver.
Şimdi yukarı tarlayı sürmeye gidiyoruz. Öbür tarlaları. Ben haricinde oraları sürdü onlar. O tarafları sürdüler. Onlar orayı sürene kadar ben burayı sürdüm. İki motor tabii ki daha değişik oluyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tarlayı da sürdük. Ve sonunda akşam oldu. Eve gidiyoruz. Bitmiş. Normalde bir tarlamız daha var ama orayı sürmeyeceğiz. Orası on dönüm, biraz fazla. Adalet abi gerek yok dedi, yarın süreriz dedi. Bugünlük bu kadar. Ee, bakalım eve gideceğiz şimdi. Yengem yemek yaptı. Aç karnımızı doyuracağız. Ondan sonra herkes evine dağılacak. Motorun üstünde olduğum için motor sallanıyor, telefon. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi çütlerimizi sürdük. Tarlaları yarım yamalak halledebildik. Yani bizim çütler değildi. Bizimkilere daha başlamadık. Adalet abininkini bitirdik. Allah izin verirse bizimkilere de başlayacağız. Arkadaşlar sizlerle birlikte güzel videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videonun başında da dediğim gibi bu videodan sonra hani daha çok evdeki şahıslara, <laughs> kişilere yer vermeye çalışacağım. Ama gördüğünüz üzere fazla da evde duramadığım için yani o videoları çekiyorum ama hep sabit akşama kadar evde durmuyorum. Onun için çekemiyorum ama bundan sonra tabii vakit ayırmaya çalışacağım. Videoyu izledikten sonra lütfen bol bol beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Elimde ışık var, böyle bay bay yapamıyorum.